Birçoğu senin iyi kalpli olduğunu bilmiyor, yemin ederim. Senin aslında altından bir kalbin var. İnsanlar seninle aynı fikirde olmayabilir. Ama ben senin her zaman haklı olduğunu biliyorum.
Sonunda beni anlayan birini buldum. Mangali, bunun üzücü kısmı. Ailem benim tavsiyelerimin kıymetini bilmiyor. Tanrı'dan Byron ve Sumitra'ya biraz akıl vermesini iste, tamam mı? Her zaman yanıldığımı düşünüyorlar. Bu aile buraya geldiğimden beri zenginleşti. Kocam bana hep bize bereket getirdin derdi. Ama oğullarım bana hiç saygı duymuyor. <laughs> Kıymetimi ben ölünce anlayacaklar.
Merak etme hanımefendi. Yakında değerini anlarlar. Anlayacağın hanımım, senin kalbin saf ve yumuşak. Ama affına sığınarak sen... sen biraz sert ve katı bir kadınsın. Bu yüzden insanlar seni yanlış anlıyor. Bunu bir düşün hanımefendi. İnsanlar korktuğunda senden kaçıyorsa nezaketini ve merhametini fark edemezler, öyle değil mi?
Kesinlikle haklısın Mangali.
Bu yüzden söylediklerimin doğru olduğunu düşünüyorsan, o zaman konuşurken insanlara biraz yumuşak ol. Bunu yaptığın an oğlun da, gelinin de, torunun da herkes seni sever. Ne dersen onu yapacaklardır. Sana hep itaat ederler. Her zaman seni çok severler.
Haklısın Mangali. Ama gelinler uçurtmalar gibidir. Onlara biraz gevşek davranırsan, o zaman daha yükseğe uçarlar. Örneğin Sumitra ve Anandi gibi fakir aile kızları da durumdan faydalanmak için çok fazla vakit kaybetmez. Ah. Sumitra uzun zamandır burada. O aileyi çok güzel düzene soktu. Ama Jagdish'in karısı inanılmaz inatçı. Hem de çok inatçı. Fırsatını bulur bulmaz bütün gelenekleri bir çırpıda yıkar.
Ama sakın unutmayın. Anandi size çok büyük bir şans getirdi. Onunla birlikte büyük bir eve taşındınız. Bakın, evlilikten çok ama çok kısa bir süre sonra mahkemedeki davayı kazandınız.
Ayrıca hasat dört katına çıktı. Neredeyse zorlukla yetiştirdiğiniz topraklar bereketli hasat verdi. Söylesenize, yanılıyor muyum acaba?
Hayır. Kesinlikle haklısın.
Hanımefendi, gelinine zor anlar yaşatmamalısın. Ama tabii onu şımartmamalısın da. Eğer ona nazik olursan, o da tabii çok mutlu hisseder, değil mi? O sizinle mutlu olursa çok daha zengin olursunuz. Evinizden bereket eksik olmaz. Ve daha da varlıklı olursunuz efendim. Bence bu dediklerime bir kulak verin.
Peki. Bunu deneyeceğim. O kıza sorun yaratmayı ben de istemiyorum. Ben de aslında kimsenin kötü duasını almak istemem.
<laughs> Sana bir zararı olmayacaktır hanımım. Benim tek istediğim onurunuzu ve itibarınızı sürdürebilmeniz. Bunun için size dua edeceğim. Benim hiçbir beklentim yok efendim.
Kesariya Balamu Avo.